Herkese merhabalar. Bugün hava gerçekten çok güzel. Kesinlikle evde durma havası değil. Kendini sokaklara atma havası olduğunu düşünüyorum. Çıkın çıkın. <laughs> Dışarı çıkın. Çok güzel hava. Bye bye. Bye bye. Ay burası ne böyle ya? Narmanlı Han'ın içine girdim. Neler neler neler. Ya burası çok bakımsız, peşmürde mi denirdi? Bilemedim neden de öyle bir yerde. Şurası şeker dükkanı herhalde. Merhaba, burası sadece şeker dükkanı mı?
Evet, doğru. Hoş geldiniz.
Çok tatlısınız ya. Harika görünüyorsunuz. Burası ne oluyor? Burası da herhalde şekeri alıp burada yediğiniz yer. Çok güzel bir mağazaymış ya. Bayıldım size. Allah'ım bunlar. Ben bir dondurma yiyeceğim herhalde.
Okay.
Sezonu açmak istedim bir an. Bunlar ne?
Merhaba, hoş geldiniz. Bunlar çimli kek, baca kek diye geçiyor. Çek Cumhuriyeti Prag tatlısı.
Nasıl? Prag tatlısı.
Dışı tarçın, şeker, vanilya kek tarzında.
Evet. İçinde?
İçine çikolata ve dondurma koyuyoruz. Soft dondurmamız var şu an isterseniz.
Ay bayıldım buraya.
So much ice, it's close there, yes. Here is
Karamel mi?
Ve çikolata. Kek fıstığı pardon.
Ha. Bu?
O da şekerlemelerle çikolata.
Fındık iyidir bence. Şu karamel falan mı? Hangisi bu mu bunlar?
Hepsi çikolata, karamel yok efendim.
Tamam. Ben şu fındıklıyı seçiyorum.
Tamam.
Ama çok yemiyorum dondurmayı yani.
Tamam az.
Nasıl oluyor? Az mı oluyor? Bir top mu oluyor?
Bir top oluyor. Çikolata mı yoksa beyaz mı?
Tamam. Beyaz. Beyaz. Bak şurada Prag tatlısıymış ama bilemedim.
Dediğim o yakışıklı adam
Çikolata ve dondurma koyuyorlarmış içine. Denemek istiyorsan.
Böylece mi veriyor?
Şuradaki alemin içine çikolata falan koyuyorlar.
Çok büyük değil mi?
Çok büyük canım. Ben dondurmayı...
İçine çikolata koyayım mı? Çok var. Başka bir şey istiyor musun?
Yok. Teşekkür ederim. Dondurmam geldi. Ne kadar benim dondurma? 12 lira. Sezonu açıyorum. Bade görmesin. Hele ben.
Ay ne güzel yerler. Ne güzel yerler, ne güzel yerler. Ay ne güzel yerler, ne güzel yerler. Oh oh oh. Ne güzel simitçi. Ne güzel çöpçü. Ay ne güzel yerler. Ne güzel yerler. Ne güzel yerler değil mi?